Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz borçlarımızdan nasıl kurtuluruz? İçinde bulunduğumuz duruma itibariyle hepimizin durumu malum. Uzun zamandır birlikteyiz. Ee, sohbet odalarında, istişarelerde bulunuyoruz. Fakat baktığımız zaman bankalara bağlı yaşayan insanlar halindeyiz. Gelir gider dengemiz oturmadığı için ne yazık ki borçlarımız fazla. Bunları kapatmakta zorlanıyoruz. Ay sonunu getirmekte problemler yaşıyoruz. Bu da bizi psikolojik olarak etkiliyor. Bugün burada birazcık bunları nasıl düzeltebiliriz? Nereden başlamamız gerekiyor? Bu işin psikolojik noktası nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle daha önce böyle şeyler yaşamadığınızı biliyorum. Hayatınızın belirli noktalarını değiştirerek ne yazık ki bunları yapabiliyoruz. Ee, burada da sıkıntı şu. Gelirlerimiz düşük. Buna mutabir olarak giderlerimiz fazla ve bunları biz ne yazık ki kendimiz istemedik. Ee, zamanın olağan akışı içerisinde fazla harcamalarımız ister istemez oldu. Yapmamız gereken ilk şey şu. Bir gelir gider dengesini oluşturmak için bir gelir gider tablosu yapmamız gerekiyor. Bu tabloyu yapabilmemiz için de nerelere para harcadığımızı bilmemiz önemli. Şu anda giderlerimizi eğer kalem kalem bilmiyorsak bunları nasıl karşılayabileceğimiz noktasında bir planlama yapamayız. Bunun için gelir gider tablosu oluşturduk. Bu tabloyu doldurmak gerekiyor. Takip etmek gerekiyor ki ilk başlangıç olarak biz nereye fazla şeyler harcıyoruz? Bunları bir netleştirelim. Bu niçin önemli? Eğer giderlerimizi bilmezsek bunların içerisinde hangilerini kısıtlayacağımız noktasında bir karar veremeyiz. Eğer giderlerimizi azaltmazsak da gelirimizle bir denge kurma imkanımız ne yazık ki olmaz. İkinci nokta, gelirlerimizi arttırma noktasında bir şeyler yapabilir miyiz? Bunlara bakmamız gerekiyor. Ee, bu tabii ki herkesin yapabileceği bir şey değil. Hani bir ek iş yapmak, ek gelir elde etmek kolay bir şey değil. Bu yüzden ilk başladığımız arkadaşlarda mümkün mertebe öncelikle giderlerimizi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bunlar işte e, ekstra üyelikler olur, ekstra harcamalar olur. Özellikle alışveriş noktasında e, daha uygun alışveriş yapmak olur. Bunları sağlamak zorundayız. Eğer bunları kısıtlamazsak ve hayatımıza olduğumuz gibi devam edersek ne yazık ki bu döngüden kurtulma şansımız yok. Yine maaşımızı alıp bankaya yatırmaya devam etmek zorundayız. Şimdi giderlerimizi bir skala halinde önümüze koyduğumuzda ve bunlarda azaltmalara başladığımızda yapmamız gereken diğer bir nokta da tasarruf. Çünkü bizim gibi e, bireysel yatırımcıların en önemli noktası yatırıma yönlendirebilecekleri paranın çok olması. Özellikle gelir gider dengemizde sıkıntı olduğu için az parayı biz yatırıma yönlendirebiliyoruz. Bunu arttırmamızın tek noktası da tasarruf. Tasarruf noktasında da ev içerisinde ele alabileceğimiz pek çok şey var. Ee, tabii ki en yüksek harcamalar alışverişlerde oluyor. Özellikle almamamız gereken pek çok şeyi alıyoruz ve kredi kartını burada özellikle taksit noktasında çok kullandığımız için de ne yazık ki giderlerimiz her ay ister istemez azalıyor ve her ay maaşımızın pek çoğunu kredi kartına yatırmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden harcamalarımızı ayarlarken bunların içerisinde hangilerinden tasarruf yapabileceğimizi de görmeliyiz. Bu döngüyü önümüze koymalıyız ki burada hem alışverişlerimizi azaltmış olalım hem de bunları azaltırken tasarrufla bunları bir kademe daha aşağıya çekebilelim. Bu tamamen giderlerimizi kontrol altına almak için yapılan, hayatımızın ilerleyen dönemlerinde daha kaliteli bir hayata ulaşabilmek için yapmamız gereken en önemli şey. Arkadaşlar genelde hemen bir yatırıma yönlenme hususunda aceleci oluyorlar. Fakat ne yazık ki bizim için bu önemli değil. Bizim için en önemli olan şey öncelikle borçlarımızı bitirmek ve artıya geçmek. Yani bugünün en zengin insanları içinde bulunduğumuz durumda en zor, zengin insanları kimler derseniz benim için borçları olmayan, borçsuz sabaha ulaşan insanlardır. Peki bu kolay mı? Değil. Çünkü şu anda paranızın çoğu kredi kartına veya kredilerinize gidiyor. Peki bunların sebeplerine baktığımızda pek çoğunun gereksiz sebepler olduğunu görüyoruz. Yani belirli sosyal medyalarda paylaşımlar yapmak için ekstra paralar harcandığını hepimiz görüyoruz. İşte bir doğum günü kutlaması yok, çocuğun altı aylığı, bir yıllığı vesaire vesaire. Buralara ne yazık ki gereksiz paralar harcıyoruz. İşte bunların pek çoğunu evde yapabiliriz. Kendi imkanlarımıza yapabiliriz. Dışarıdan bir şey almadan yapabiliriz gibi tasarruf noktalarında da kendinizi desteklemek zorundasınız. Bu ilk nokta. İkinci noktada da dengeyi kurmak zorundayız. Yani her halükarda gelirlerimiz bizim giderlerimizden çok olmak zorunda. Bunu dediğim gibi giderleri azaltarak sağlayabiliyoruz ki eğer gelirlerimiz çok olmazsa biz nakitte para biriktiremeyiz. Eğer para biriktiremezsek de bu borçlarımızı azaltamayacağımız anlamına gelir. Bu hususta gelir gider tablosunun size şöyle bir artısı olacak. Hem gelirlerinizi hem giderlerinizi bir ekranda gördüğünüzde hangilerine müdahale etmeniz gerektiğini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Daha sonra yapacağımız şey sizi burada yatırım hakkında bilgilendirmek. Yani borçlarınızı bitirdiğinizi, borçsuz bir sabaha ulaştığınızı ve bir miktarda nakit parayı biriktirebildiğinizi düşünelim ki bu süre kimisi için bir yıldır, kimisi için iki yıldır, tamamen sizin içinde bulunduğunuz durumla alakalıdır. Ama şöyle bir örnek vereyim bu noktada. Eksi yüz bin lira bakiyeyle, yani yüz bin lira kredi, kredi kartı borcu olan bir abimiz bir buçuk yıl içerisinde hamdolsun bu Ocak ayında aylık alımlarını yapmaya başladı. Yani bir buçuk senelik kendini sıktı. Çok şeyden fedakarlık etti. Gezmedi, dolaşmadı, ekstra harcamalar yapmadı. Yeri geldi hanımıyla, yeri geldi çocuklarıyla aralarında sıkıntılar oldu. Çünkü pek çok şeyde kısıtlamaya gittiler. Fakat akabinde bunları bitirmeyi başardı. Bu ay aylık alım yapmaya başladı ve artık parasını istediği gibi harcayabiliyor. Yani artık ekstradan bir kısıtlama yapmaya, başka şeylerden de eksiltmeye bir gerek kalmadı. Daha rahat, daha müreffeh bir hayat yaşıyor. Parasını da daha rahat bir şekilde harcayabiliyor.
Şimdi ne yapıyoruz ona? İşte o da artık e, yatırım yapmaya başladı. Aylık alımlarla ona ileride temettü geliri sağlayabilecek kaliteli şirketlerden hisse alıyoruz. Sağlam şirketlere ortak olacak. Oradan birikimler yapacak. Belki ilk yıl çok bir şey kazanamayacak. Belki ikinci yıl çok bir şey kazanamayacak ki önemli değil. Çünkü borcumuz yok ve e, dün faize ekstra harcamalara giden paramızla bugün yatırım yapıyoruz. Bu çok muhteşem bir duygu. Üçüncü senenin sonunda da artık oradan bir akar elde etmesini planlıyoruz. Bu da ortalama baktığımızda asgari ücretlinin iki maaşı kadar bir gelir demektir. Yani yıllık on iki maaş alan bir insan için ekstra iki maaştan bahsediyoruz ilk etapta. Tabii bu sizin tasarruf miktarınız, yatırıma yönlendirdiğiniz miktar vesaireyle değişir, artabilir. Ama her halükarda temettü veren şirketlerde birikim yapan arkadaşlarımızın hem hisse bedelinden hem de temettü gelirinden bileşik getiri de hesaba katarsak üç yılın sonunda gerçekten güzel gelirler elde edeceği daha önce defaatle ispatlandırılmış bir gerçek. Bunu biz de yapabiliriz. Milyonlarca insan bunu yapıyor. Ee, bu yolculuğa çıktık. Bu yolculuğa arkadaşlarımıza devam ediyoruz. İşte her gün kredi kartını iptal ettirenler, borçlarını bitirenler, yatırıma yönlenenler, buradan temettü geliri elde eden arkadaşlar cuma sohbetlerimizi dinliyoruz. Onların muhabbetlerini, heyecanlarını beraber paylaşıyoruz. Sizi de bu yolculukta aramızda görmek istiyoruz. Borçlarınızı, gelir gider dengenizi ve yatırım noktasındaki desteklerimizle beraber hep beraber borçsuz ilk yüz bine ulaşmış bir e, hayata ulaşmayı hedefliyoruz. E, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İnşallah bu hususta bundan sonra videolar çekeceğiz. Bu videolarımızla da birlikte olacağız. E, ve beraberce yüz bin liraya ulaşacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.